Merhaba arkadaşlar. Bugün Eminönü Galata Köprüsü'ndeyiz. Balık sezonu açıldı. Bugün balıkçılarla sohbet etmeye geldik. Hadi gidelim. Merhaba.
Merhaba başkan, buyur.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Bana buralarda balık Özkan derler başkan yani ben geliyorum balık tutuyorum gece 2'de 3'te sabaha kadar buradayım, akşama kadar buradayım, balık tutuyorum usta yani.
Çok seviyorsunuz o zaman balık.
Çok severim usta ya, balık Özkan derler bana şurada yani. Ben işten ayrıldım usta balık tutmak için yani.
Peki ha, gerçekten.
Hobiydi, bunu sanata çevirdim yani, anlıyor musun başkan?
Bay-
Ticarete çevirdim yani.
Gerçekten çok seviyorsunuz belli. Peki
Türkiye'nin her yerine balık gönderiyorum başkan.
peki ne tür balıklar var daha çok bugün? Daha çok.
Başkan burada kefal tutuyorlar, istavrit tutuyorlar ama ben çinekop atıyorum başkan genelde. Yani böyle hamallığa gerek yok başkan yani.
Peki nasıl çinekop var mı bugün?
Çinekop var başkan. Gece 2'de geldim bak, Allah seni inandırsın. 3 kova tuttuk. Arkadaş boşaltmaya gitti. Bak arabada burada yok. Yerini tutuyorum böyle. Boşaltmaya geldi, dedim ki gelirken 2 kova getir. Ondan sonra aradım, dedim kovayı 3 yap.
Ha, maşallah gerçekten.
O öyle yani başkan.
Gerçekten bayağı şey yapıyoruz. Peki bize balık tutma tekniklerini gösterir misiniz? Anlatır mısınız?
Başkan o balık tutma tekniği böyle nasıl bir şey anlatayım ben sana şimdi, böyle alıyorsun böyle. Çaparıyla atıyorsun başkan. Ondan sonra böyle büyük kancayla atıyorsun. Ondan sonra yem takıyorsun. Bak zaman zaman onun saati var.
Peki
Zamanı var. Belli saatlerde çaparı, belli saatlerde yem. Başkan yani böyle yanında durman lazım onun.
peki peki balık türleri hangi balık türleri var?
Çinekop var başkan. İstavrit var. Var yani.
Peki peki çinekopun büyüğüne ne deniyor?
Özkan abi.
Büyük büyük çinekop deniyor başkan.
Özkan abi. Arabayı çekiyorlar Özkan abi.
Ha nerede lan?
Özkan abi arabayı çekiyorlar.
Nerede?
Bana da. Kapat kapat amına koyayım.